Helcurt ama sakat galiba dördüncü videodan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yine e, sizlerin çok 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 e, fazla talebinden dolayı helcurt ama sakat galiba dördü çekiyorum. Ee, beğenilen bir seri oldu sizler tarafından. Ee, benim de hoşuma gidiyor açıkçası helcurt kahramanı ile oynamak. A D C lane'inde oynayacağız. Ee, bu videonun, bu e, serinin devamı gelsin diyorsanız e, video like atmayı unutmayın. Sizlerden güzel bir like bekliyorum. Abone olup push bildirimlerini açarsanız çok memnun kalırım. Arkadaşlar bakalım A D C lane'inde neler yapabileceğiz. Karşıda Lapu, Bruno, Khufra, Lolita ve Chenji var. Güzel. Bir tane ee, saflaştır girmişler. Chenji'yi hızlı düşürürüm diye tahmin ediyorum. Ee, sürekli aktif olarak eğer oraya doğru oynarsak. Ee, Bruno'yu da late'te harcarım ancak.
Welcome to Mobile Legends!
Evet.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Kostüm de beni ayar ediyor. Böyle koşuyormuş gibi oluyor. Ultisinde yavaşlıyormuş gibi oluyor.
Smash them!
Değişik bir kostüm.
All troops deployed!
Gel bakalım Büşra kardeş. Beraber oynayak. Bir görüş açsaydın bari, beklemeseydin. Keşke beraber oynamasaydık. <laughs> Şuraları falan bir görüş açsaydın. I just wanna Rolex. Sen ne anlatıyorsun abla ya? Nick'im Büşra. Kendine gel. Bu arada e, helcurt nerf yedi. E, artık şunlar düşürüldü ama e, hesabı önde tutmaya çalışacağız. Genci bilmiyor demiş. Bilse zaten saflaştırma girerdi.
Simam sesi niye kapalı?
Hah. Şurayı susturayım da videoda olduğumuzu unutmuş. Arkadaşlar odaya daldılar. Lapu bak, üzerim. Vallahi üzerim bak. Yapma böyle şeyler. Oo. De bak, atik ol Büşra, atik ol. Atik ol, atlasaydın ona var ya çok pis döverim. Döverdim be. Ve bu arada M S hissediyorum derken erken W attım. Şu M S beni tık etti.
Initiate retreat!
Şuradan bir çıkalım abi. Adama yengeci kaptırdık. Benim moral sıfır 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 sıfır. Şöyle hemen şuraya atlayalım.
Kim o, Chenji mi? Manam yok, o yüzden agresif yapmayacağım. Hemen şurayı alıp çıkarım diye düşünüyorum. Almışım, okey. Hop bak şu an kesin kardeşim geldi mi? Bu arada onlar öldü. Bir kill. Güzel. İkinci kill'i de Chenji'den alırsanız ki aldılar galiba. Bakayım. Nice. Güzel. İkisi gitti. Red alıp lane pushlayacağım. Bu arada mid'e lapı lapı geliyor. Alt lane'den uzamış. Güzel çekti ama dört değil. Şunu alayım, ondan sonra döneceğim.
Ally has been slain. Initiate retreat.
Adam bir de orada kill aldı değil mi? Hadi bakalım.
Initiate retreat. Turtle resurrecting soon.
Safe oynayacağız abi. Yapacak bir şey yok. Ee, o Chenji'yi düşürmeye odaklı oynayacağım. M S on gösteriyor ama hissedilen böyle yüz on falan. Ee, hay fiskene senin. O kadar da kaçmayın. Of, güzel vurdum. Agresif yapma, gerek yok. Ee, Loli çalı da şurada. Chenji burada. Vurma vurma. Ona vurma. Lolita falan çaldı.
An enemy has been slain.
Kufra gitti, çok güzel. Hı, Loli buradaymış. İyi denemeydi. Gerek yok. Agresife gerek yok. Büşra bir fiske ulti bekliyorum açıkçası senden. Bravo.
Three.
Taşı da atayım da ne olur ne olmaz.
Launch attack.
Şunu alırsam çok işime gelir. Aynen, nice, süper.
Turtle.
Hız botlarına devam. Şu canım dolsun. İyi güzel ya. Helcurt o nerf yemesine rağmen e, o kadar bir kaybı yok karakterin. Tabi yine hafif bir hissedilirliği var ama yine de hala iş görüyor. O ne lan? O ses ne öyle öyle, kulağım patladı. Brrrr diye ses çıktı. Fazla vurdu, ne olduysa orada.
Retreat. You
Kankam ben şu lane'i açayım. Ee, seni de keserdim ama seni daha sonraya saklıyorum. Rakip Bruno Gold'u bir tık benden daha iyi gibi.
Initiate
Ee, ona da hiç henüz oynanmamış.
Initiate retreat.
Ama şu lagımı acil düzeltmem lazım. Zaten iki üç gündür yayın da yapamıyorum. Ee, şeyden dolayı.
İnternetten dolayı. Ah kardeşim, ittirecek miydin burayı? Kıyamam sana. Yalnız rakip benden habersiz iyice kasılıyor. Onlar için bir üzüleceğim, geleceğim sonra. Muhtemelen birazdan tek yiyecekler.
Request backup.
Kardo, sen kaşındın ama bak maviyi almayacaktın. Sen de yandın. Ayıp yani bak, Zask'ın mavisi alınmaz. Terbiyesiz insan. Onur Portakal. Yaz bunu.
Resurrecting soon.
Şöyle bir.
Your team destroyed a turret.
Gold'umu hemen üste taşıdım. Ve o Bruno'dan bir sıkıntı yiyebiliriz.
Ally has been has been slain. Our turret has been destroyed.
Ben şu chatimi bir kapatayım yine de.
Initiate retreat.
Ee, açmaya gelmiyor. Hemen bir hakaretler, bir şeyler. Chat'te fena oluyor. Bu arada bir ses efektini falan bir şey yapmışlar da.
Request backup.
Ne yapıyorsun lan burada? General. Benim tanıdığım bir general var, o da Gasu general. Hadi eyvallah.
Request backup.
Alacağım o turtle'ı, bekle. Şuradan bir siteyi halledeyim. Baksana karakter garip garip hareket ediyor. Ben anlamıyorum. Yani bu lag niye?
Retreat.
İnternette ne var? Ne oluyor iki üç gündür? Yani çözemediğim şeyler oluyor.
Killing spree. Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
Neyse, varmış. Çekecek çilemiz varmış internet konusunda. Bu ay böyle geçecek. Şurayı da açayım, açalım. üç sıfır bir gidiyor ama oyunu uzatmamam lazım internet açısından. Hızlı bitirmem lazım. Ya benim kim açık kaldı altta internet harcayan ama yok.
Slain the turtle.
Ee, açık kalmamış.
Ally has been slain.
Öldüğünüz için teşekkürler arkadaşlar. Hiç gerek yoktu ölmenize.
Initiate retreat.
Kill. An enemy has been slain.
Ee, sakin ol.
Kill.
Aslan, ondan kaçtım, benden nasıl kaçacaksın?
Ally has been initiate retreat. Triple shut down.
Hadi be. Oradan da o geldi. Ona da devam edemezdim. Canım çok azdı çünkü. Ee, yedi bin iki yüz oldu ama yine hızlı bitirişlere başlamam lazım. Bizim solo Valir iki dört. O kötü olmuş işte. Valir'in bir tık daha iyi olması gerekirdi. Beklerdim açıkçası ama değil. Ee, hemen şöyle bir bakayım. O build değişecek. Doğa rüzgarı biraz saçma geliyor çünkü şu an için. Ya aslında bir yandan iyi de ee, Bruno için. Yanına bastığımda yaklaşabilirim de. Ona da zaman kollayacağız artık.
Request backup.
Gitmeyinimi tamamlasam. Mavide birileri var.
Initiate retreat.
Geleceğim oraya da. Gerçekten o kadar kişi kaptırdınız mı orada?
Request backup. Request backup. Request backup.
Öh be, ne bastınız be.
Our turret is under attack.
Ben şu lane'imi ittireyim. Ee, Lapu'ya bakayım. Aslında Lapu Lapu beni kesebilir. Bir anlamda kesebilir.
Lord resurrecting soon. You have slain.
Ama oynayamadım. Hıı. Mesela bende Lapu Lapu olduğu zaman e, Helcurt'ların bir yüzde altmış yüzde yetmişine kadar kesiyorum.
Initiate retreat.
E, tabii skill tutturmak çok önemli.
Has been slain. You destroyed a turret. Enemy double kill.
Abi gerçekten mi? Gerçekten double mı kill yani?
Initiate retreat. Initiate retreat.
Şimdi dalacağım aralarına. E, Bruno'da falan saf olacak. Girmek istemiyorum açıkçası. Ulti de kapalı. Ne ama Bruno'nun düşmesi gerekiyor bir.
Initiate retreat.
Onda hem fikiriz.
You have slain.
Ah, işte ben de bundan bahsediyordum. Lapu Lapu'nun hasarı. Çok kötü vuruyor, çok pis vuruyor da takımda hasar yok bak. Yani
An enemy has been slain.
o istediğimiz hasara bir türlü erişemiyoruz ya. Şu an için.
Attack. An ally has been slain.
Neyse güzeldi. Orayı toparladık da.
Initiate retreat.
Ya en azından Bruno'nun düşmesi bir artı oldu. Ama devamını getirecek biri yok işte. Ne Valir getirebiliyor ne de e, Zask. Yani Valir sadece destek. Arala, aralarından önce Valir'i salacağız. Ondan sonra devam etmem gerekiyor. Ölmeyin orada. Abi Bruno'yu bir tık daha düşürebilirsem Lord'a başlayacağım. Lord da güçlendirildi aslında şu an.
Request backup. An ally has been slain. An ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill. Double kill. Triple kill. Shut down. Maniac.
Oo, çaldı.
Slay. Attack. Wiped out.
Savage'imi çaldı Büşra. Büşra. Gülüyor bir de Allah'ım. Gitti Savage. Gitti güzelim Savage. Moralim bozuldu. Oradan iki lane açarmışım bu arada. Neyse. Bırak orayı ya, gel. Ah Büşra, bizi bitirdin be. Böyle ulti basayım da daha rahat alırım burayı. Gelecekler çünkü, <laughs> geldiler. Aga be. Çalmazsın be pentamı. Aga be. Bu arada Bruno'ya fena oynuyor bizimkiler. Lan o adamı niye ittin?
An ally has been slain. Unstoppable. Shut down.
Kötü daldım.
Enemy double kill.
Bu sefer kötü daldım. Ee, şunu çıkayım ya. Ee, zaten oyun bitmek üzere.
Initiate retreat.
Ama bizi bitirdin be. Bak bizi bitirdin var ya. Neyse, manyak da güzeldir. <laughs> Üstlerinin bir, bir tur itilmesi, itilmesi gerekiyor. Ee, takım farmı abi, Bruno'nun farmı yerine gelmeye başladı. Bu arada e, Lapu Lapu'yu da artık bir tık zor düşüreceğiz. Ee, Kıyamet Kraliçesi falan almış.
Tigreal yavrum, sen yürek mi yedin? Sizin marketlerde çikolata yerine yürek mi dağıtılıyor? Lord'la beraber gidiyorsun da kimse yok yanında. Niye gidiyorsun? <laughs> Ya ya Rabbi. Çok ilginç ya. Gerçekten inanılmaz şeyler olabiliyor. Bak skill'e basmıyorum. Zaten laglı oynuyorum canlarım.
Initiate retreat.
Yapmayın böyle şeyler.
Initiate retreat.
Buraya gelen olur mu acaba? Yukarıda iki kişi saydım. üç, dört, beş. Good. Minyon pushlarken oraya gidilir mi arkadaşlar ya? Biri base atacak muhtemelen.
Enemy killing.
Kendine veda et.
Slain an enemy.
Abi onlara base attırmayın, oyunu bitireyim. Tamam, geçmiş olsun. Biri gelecek ama. Ve burada güzel bir oyunu bitirdik. <laughs> Bruno ile Lolita geldi ama yetişemedi. Kenji'yi tek yedi benden. Ee, hızlı bir şekilde oyunu bitirdik. Bu hesabımızda altı yüz puan yapacağız. Daha önceki hesabımızda altı yüz puan yapmıştık. Bir manyak daha tamamladık. on nokta sekiz almışız. Selam arkadaşlar tekrardan. Helcurt ama sakat galiba dördüncü serinin ikinci videosu. Hadi bakalım nasıl olacak? Yoksa sakatlara mı denk geliyoruz acaba? Bir göreceğiz şimdi. Ee, bir Hanzo'muz var, bir Kadita'mız var, bir Franco'muz, bir de Atlas'ımız. Rakibe baksana abi. Yılan, esmer, keri, gus akıyor. Gel bakayım şöyle. Ee, hızlı şey yapalım. Gel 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 gel. Esmeralda soloda takılıyor. İnfazlı yalnız, dikkat etmek lazım ona. Şunun sesini bir tık daha kısayım. Gel. Çok güzel. O farm gitti zaten. O farmı belki bir tanesini alabilirdik ama son vuruşu alamadan yapardık. Bunların son vuruşu önemli. Böyle goldları bir tık alabilsek çok tatlı oluyor. Çok güzel. Alacağım o esmeri. Muhtemelen tek yer. Ne oldu lan? Ne oldu? Bana mı vuruyorsun? Ay kıyamam. Bışık. Bir de şunu vurayım. Bışık ve bir daha bışık. Kendine iyi bak. Geliyorlar bu arada. Hemen uza abi.
Hadi girin ona. Helal, güzel. İnfazı da koydu. Base atmamanın güzel yanlarından bir tanesi. Abi son vuruşları da yaptığımız için e, hızlı dört olduk. Hadi be, intikam ona o kadar yetiyor muydu? Zehrimin tadını beğendiniz mi rakip? Geliyorum. Abi bu aralar çok meta ya. A D C olarak e, Helcurt kullanmak. Tamam salla. Zorlama abi, biraz manada toparlayalım. Şunun da bir son vuruşunu alamadım. Geçmiş olsun. Mid'de fight var mid'de. Hanzo da geliyor abi.
Ally has been slain.
Öldü bu.
You have slain an enemy.
Bu da gider. Lan nereye götürdün adamı? Çok güzel. Artık bir base atma vakti gelmiş. Oradan da. Aha. Gerek yok. No base. Şunu bir kessem yeterli olur diye düşünüyorum. Gelme işte, gelme. Gelme lanet öleksi. Mecbur base abi. Mana yok ki arkadaşlar. Niye daldınız o adama? Yok, ben bir şey yapamam şu an o adama. Onu alıp devam edelim diye düşündüm. Yemedi. Esmeralda direkt çıktı oraya, aldı onu. O kötü oldu işte. Neyse dur, yenilenmem geldi. Böyle böyle devam edeceğiz artık.
Initiate retreat.
En azından ee, bir iki tık böyle devam ki.
Ally has been slain.
Ya oğlum.
Double kill.
Neyse. Sövmeyeceğim. Ya alabileceğim adamlara vuruyorlar ya böyle, ben ee, çok tilt oluyorum ya. Hani yani dört tane asistim var şu an. iki tanesini bilerek Franco çaldı. Yani hoş değil be abim. Böyle şeyler yapmayın ya. Tank kullanıcılarına buradan sesleniyorum. Arkadaşlar bakın. Önemli olan adamınızı öldürmemek değil. Önemli olan adama kill alabilmek. Adamı kastırabilmek. Tamam, adamı öldürememek de, öldürtmemek de çok önemli ama neyse, konumuz bu değil şimdi. Ya adam göz göre göre aldı ya. Vallahi göz göre göre aldı ya bildiğin. Neyse hadi sinirlenmeyelim bakalım.
Görüşürüz kankam. Kendine iyi bak. Yarın uğra işe başla. Hadi bakayım. Yine geliyor bu lanetli. Böyle gitti. O da öldü. Güzel. Double kill aldık. Abi şu an altı kill'im var. Helcurt nerf yedi lane salmayalım mık. Ya öyle olmuyor arkadaşlar.
An ally has slain the turtle.
Helcurt nerf yedi salalım mık olacaktı o. Yanlış söyledim, çaktırmayın. Bir an geriye dönünce baktığımda böyle hatalara yer verebiliyoruz. Şimdi Kerry ne durumda? dokuz ki ona o neydi? Aga sen ne yapıyorsun? Adamı bırak. Terbiyesiz Hanzo'yu gelmiş orada böyle patara kütara vuruyor. Yakışıyor mu arkadaşlar size böyle şeyler ya?
Ally has been slain.
Aga ben hiç oraya girmeyeceğim. Ee, zaten Gold'da bayağı öndeyim. Ee, bu noktada hata yapmaya gerek yok. Ee, Carry'i kastırmamaya çalışıyorum. Yani Carry'den daha öne çıkmaya çalışıyorum daha doğrusu ama en azından Carry'nin buradaki lane'ine düşürebilirsem çok daha rahat ederim derken bizim Hanzo iki kill aldı zaten. Kankam niye üzerime koşuyorsun ki? Yani tabii ki tek yiyeceksin. Neydi yani, amacın neydi? Anlamadım ki.
Killing spree. Launch attack.
Şurayı da alayım abi kimse gelmeden. Gelen olursa zaten tek atarım diye düşünüyorum.
You destroyed a turret.
Bu da felç geçirdi. Ulti basmaya bile gerek yok bu adama. Ee, gold farkımı iki katı çıkarmış durumdayım. Yılansın. Gusion. Gusion bayağı düştü. Gus yapma o hatayı. Tremble mremble basıyorum, giriyorum. Selamın aleyküm. Ay içeride kaldım. Lan öldüm. Bu arada rakibe sıkıntı dedik fakat rakip hiçbir şekilde ee, kasılamadı. Rakip bayağı geri düştü hatta. Yani o aşağıya gankte ölmeleri falan onları bayağı bir sıkıntıya düşürdü. Kerry de lane'inden ayrıldı. Lane'ini bırakmaması gerekirdi. Şu an herhalde karşıma hiç kimse çıkamaz. Öyle düşünüyorum. Ancak kule altında bir tokatlarlarsa tokatlarlar beni. Belki oradan kill alırlar diye düşündüm. Yemedi. Ee, şuraya bir bakayım. Görüyorum orayı. Saflaştır var mıdır? Maybe.
Has been slain.
Ah be.
Your team destroyed a turret.
Kötü kaçtı. Vuramadım. Esmer ne yapıyorsun? Alırsın onu. Yapma be. Tüh. Kaçtığı cana bak. Bu beni çok derinden etkiledi arkadaşlar. Bu arada boş durmamaya özen gösterin. Ee, sürekli kasılabilirsiniz. Ne olursa olsun. Ee, yani fight atmıyorsunuz, ormanlara saldırın abi.
You have slain an enemy. Double kill.
Lan yeter artık.
Down.
Biriniz alsın şu keriyi başımdan. De aldıktan sonra. Çok iyi. Hanzo altı kill aldı. yedi oldu. Süper. Hanzo iki kill toplayabildi oradan. Hanzo ile birlikte aslında Lord'a girebiliriz şu an. Hanzo kaçıyor musun bro? Acaba Lord'a girsem gelirler mi? Loker'in saflaştırması olduğunu düşünüyorum. yüzde yetmiş, yüzde seksen var. Gelmiyorlar. Güzel. Yarı oynuyorlar. Kuleleri çok açık. Kulelerde öndeyiz ya. Ee, bence yeltenmeyecekler. Belki bir tank yeltenebilir. Deneme amaçlı. O da gelmedi zaten. Çok iyi. Hemen şu üst lane'i ee, baitleyeceğim. Gelen olursa diye. Yok, gelen olmuyor buraya. Şu bir gitsin. Burada Esmeralda'yı gördüm. Şu bir gitsin.
Your team destroyed a turret.
Lan!
Double kill.
Lan manyak gitti. Kızçan artık salmış durumda zaten. Yenilgiyi de kabullendiler. Helcurt ama sakat galiba. dördü bitirdik arkadaşlar. Sırada beş var. Ee, bundan sonra her hafta bir gün helcurt ama sakat galiba serisini çok sevdiğiniz için sizler için göndereceğim. Hemen şöyle bir istatistiklere bakalım. M V P'yi almışız. Bütün takım arkadaşlarımıza like verelim. Rakibe de like verelim. Sizler de bana like verirsiniz. Sevinirim. Hoşça kalın.